Bugün burada hem sektör temsilcilerimizi hem de üniversiteli gençlerimizi bir arada görmek bizleri tabii ki ziyadesiyle memnun ediyor. Gençlerimiz bu tür organizasyonlarla hem sektöre ısınıyor hem de sektörün beklentilerini burada yetkili kişilerden birinci ağızdan dinlemiş ve öğrenmiş oluyorlar. Sektörümüz içinde nitelikli insan kaynağının planlanması ve karşılanması adına önemli fırsatlar da doğmuş oluyor. Burada işte iş insanlarımız, gençlerimizin, arkadaşlarımızın fikir ve önerilerini, projelerini de dinlemiş oluyorlar. Bir yerde beyin avcılığı yapmak isteyenler için de aslında önemli bir fırsat. Bu tür toplantılar bana her zaman mesleğe ilk giriş yıllarımı hatırlatır. Üniversiteden mezun olduktan sonra meslek hayatına bir Ar-Ge mühendisi olarak başlamıştım. Ancak o dönemki imkanlar bugünle kıyaslandığında çok daha sınırlıydı tabii ki. Fakat Ar-Ge dediğimiz şey de aslında tam da burada başlıyor. Sınırlı imkanları sınırsız hayal gücünüzle bir araya getirmeniz gerekiyor. Bilinen bir şeye yeni bir dokunuş, yeni bir bakış açısı katıyorsunuz. Ya da insanları daha önce hiç bilmediği, hiç duymadığı bir şeyle buluşturuyorsunuz. Ar-Ge yapmak için biraz da kalıpların dışına çıkmak gerekiyor. Yenilik geliştirmeniz için bunları yapmanız gerekiyor. Yoksa herkesle aynı dairede olduktan sonra o zaman bu işin sihri olan farklı olmak, özgün olmak niteliğinde kaybediyorsunuz. Aslında Ar-Ge bu yönüyle sınırları zorlamak demek. Hem kendi sınırlarınızı hem de başkalarının sınırlarını zorlamaktır. Bir örnek vereyim. bin sekiz yüz doksan dokuz, yani iki asır önce neredeyse, Amerikan Patent Dairesi Başkanı Charles Duell'in şöyle bir sözü var. Artık yeni hiçbir şey yok. İcat edilebilecek her şey icat edildi demişti bin sekiz yüz doksan dokuzda. Böylesine bir ortamda çalıştığınızı hayal edin. Böyle bir iş arkadaşıyla ya da bir amirinizle çalıştığınızı düşünün. Ne deseniz, ne götürseniz cevabınız hep aynı. Bir şey değişmiyor. Ama Ar-Ge'nin insana verdiği haz da, cesaret de zaten burada başlıyor.
Yabancıların challenge dediği, bizimse genelde hani sosyal medyada ona buna sataşmak şeklinde anladığımız meydan okumak, Ar-Ge'nin çekirdeğini oluşturuyor aslında. Neye meydan, kime meydan okuyorsunuz? Kalıplara. Neye meydan okuyorsunuz? Ön yargılara, klişelere, toplumsal kabullere, biz yapamayız psikolojisine, hazır yapılmışı varken uğraşmaya ne gerek var diyenlere, bunlara bir yerde meydan okuyorsunuz. Edison'ın meşhur hikayesini bilirsiniz. Biliyorsunuz bugün kullandığımız e, ampulün e, mucidi. O işte ampulü tam bininci, bininci denemesinde bulduğunu söylenir. Ve bu ampulü bulduktan sonra şöyle bir ifade kullanmış. Ben dokuz yüz doksan dokuz defa bu işin nasıl olmayacağını tecrübe ettim. Asla bırakmamış, pes etmemiş. Tamam artık buraya kadar da dememiş. Hata yapmaktan da çekinmemiş. Israrla ve sabırla fikrinin peşinden adeta koşturarak gitmiş. Ve bugün belki de dünyanın en büyük icatlarından biri olan ampulü, lambayı bizimle buluşturmuş oldu. Şimdi burada tabii Tesla ile olan sen benden aldın, ben senden aldım kavgalarına girmeyeceğim. Biliyorsunuz tarihte Nikola Tesla ile Edison'ın böyle bir rekabeti, çekişmesi var. Orasını artık bize biraz karışık. Ama hasılı bize buradan düşen ana fikir şudur ki, yenilik bir sonraki yapmadığınızda gizlidir her zaman diye düşünmemiz lazım. İşte o esrarı keşfetmek, ortaya çıkartmak için çalışacağız. Ar-Ge'nin en büyük motivasyon unsuru da bu. Her başarısız deneme sizi aslında sonuca götüren önemli bir ipucudur diye düşünmemiz gerekiyor. Nasıl Edison dokuz yüz doksan dokuz defa bu işin nasıl olmayacağını öğrendim demiş. Biz de bir defa hata yaptık, iki defa yaptık, üç, yorulmak yok. Bunun için iki şey e, gerek, az önce de bahsettim. Sabır ve ısrar. Ya da eskilerin deyimiyle sebat göstermek, sabırlı olmak. Değerli misafirler, sevgili gençler, Ar-Ge çalışmaları bugün az önce bahsettiğim ilk dönemlere göre daha kurumsal bir niteliğe de bürünmüş durumda. Şirketlerimiz Ar-Ge'nin kendilerine neler katacağını, işlerine nasıl bir değer, katma değer sağlayacağını da anlamış durumda. Rekabette sizi bir adım daha öne geçirmenin en büyük araçlarından birisi de bu Ar-Ge faaliyetlerini sürekli ısrarlı bir şekilde yapmak. Yani geçmişte eğitim şart diyorduk. Eyvallah. Artık şimdi kurumlarımız için de Ar-Ge en az eğitim kadar şart olan, gerekli olan bir konu haline geldi. En önemlisi de Ar-Ge'ye harcanan paraların lüzumsuz ve israf olmaktan ziyade artık bir gereklilik, bir zorunluluk olduğunun anlaşılmasıdır. Çünkü Ar-Ge sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsur haline geldi artık günümüz dünyasında. Eskilerin tabiriyle artık Ar-Ge günümüz şirketlerinin alameti farikası haline geldi. Yani sizleri diğerlerinden ayıran bir niteliğe, bir karaktere, bir kimliğe kavuşturdu. Peki enerji sektöründe bu işler nasıl yürüyor derseniz, orada anlatılacak çok özgün ve yeni bir hikayemiz var. Yenilenebilir enerji son dönemde enerji teknolojilerinin yerlileştirilmesi adına en fazla adım attığımız sektörlerden birisi oldu. Bugün güneş enerjisinde yüzde yetmiş beş, rüzgar ve biyokütle enerjisinde yüzde altmış beş, jeotermal enerjide ise yüzde elli beş oranında yerli teknoloji üretimine sahibiz. Avrupa ve Orta Doğu'nun ilk ve tek entegre güneş fabrikası, güneş paneli fabrikası bugün artık Türkiye'de tam kapasite faaliyet gösteriyor. Ona, organize sanayi bölgelerimizde son yıllarda, biraz önce Bilişim Vadimizin Genel Müdürü de söyledi, güneş enerjisi paneli ve ekipmanlarını üreten fabrikalarımızın sayısı çoğalıyor. Bugün itibariyle yedi bin dokuz yüz altmış beş megawattlık güneş paneli üretimiyle Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sıradayız. Hedefimiz inşallah dünyada en kısa süre içerisinde ilk üçe girmek. Bunu da yapabilecek kabiliyet ve imkanımız da söz konusu. Sektörümüzün altyapısı da buna müsait. Sektörümüzün dinamizmi de buna müsait. İnşallah bu hedefimize de en kısa sürede ulaşacağız.
Bugün güneş enerjisinde sadece teknoloji üretimi yapmıyoruz. Bugün pek çok şirketimiz yurt dışına güneş enerjisi yatırımıyla ilgili danışmanlık hizmeti de veriyor. Bu konudaki bilgi ve tecrübemizi yurt dışına aktarıyor. Bütün bunlar çok değil. Şöyle bir sekiz yıl öncesine gittiğimizde hiçbir şey yoktu. Güneş santralimiz yoktu, güneş paneli üretimimiz yoktu. Sadece hesap makinelerimizdeki böyle çok küçük bir güneş paneli vardı. P V diyelim. Onun dışında bir kültürümüz, birikimimiz yoktu. Ama işte iki bin on dört yılından sonra güneş enerjisi sektörü hem yatırımcısıyla hem de sanayisiyle başlamış oldu. Ve bugün sadece elektrik üretimiyle değil, teknolojisiyle, Ar-Ge'siyle, insan kaynağıyla, yurt dışına açılma motivasyonuyla kendini her anlamda sıfırdan inşa etmiş bir sektör var. Bizler sanayicilerimize, hanelere, tarım sektörüne, belediyelerimize, kamu kurumlarımıza yüzünüzü güneşe dönün çağrısını yaparken Türkiye'nin güneş enerjisi teknolojilerinde geldiği bu noktaya güvenerek yapıyoruz bu çağrımızı ve davetimizi. Çünkü güneş enerjisi teknolojileri sayesinde bu tür yatırımlar artık daha erişilebilir, daha uygun maliyetli hale gelmiş oldu. Bir diğer alanımız da rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisi güneş enerjisine göre daha karışık, daha komplike, daha sofistike bir teknoloji içeriyor. Birçok mekanik ve elektronik parçalardan, aksamdan oluşuyor. Rüzgar enerjisinin kritik parçaları olan rotor kanadını, türbin kulesini, bağlantı elemanlarını ve jeneratörlerin bir kısmını, bir bazı parçalarını artık yerli imkanlarla Türkiye'de üretme imkanına sahibiz. <coughs> Firmalarımız üretimlerinin önemli bir kısmını da yurt dışına ihraç ediyor. Hatta geçenlerde bir toplantıda bahsetmiştik. Güneş ve rüzgar enerjisi teknolojilerini üreten bazı sanayicilerimiz bu sene için siparişlerini kapatmışlar. Artık teklif veremez duruma gelmişler. Şimdi üretim kapasitelerini artırmak için de büyük çaba gösteriyorlar. Biz de her türlü desteği veriyoruz. İnşallah biraz önce de dediğim gibi bu üretim kapasitemizi arttırdığımızda sadece de Türkiye'deki iç talebi değil, Başta yakın coğrafyamız olmak üzere birçok ülkeye bu ürünleri daha fazlasıyla ihraç eder hale geleceğiz. Bugün kanat üretiminin neredeyse yüzde seksenini rüzgar türbin kanatlarından bahsediyorum, artık ihraç ediyoruz ürettiğimiz. Önemli bir üs haline geldi. Yine jeotermal ve biyokütlede de yerli teknoloji üretimi sayesinde bu tür yatırımlar artık daha da ekonomik hale geliyor. Yani teknolojiyi yerleştirmek, sadece bunu burada Türkiye'de yapıyoruz. Elbette bir kıvanç, mutluluk vesilesi. Ama Türkiye'de yapılan hemen her teknolojik üründe ciddi anlamda maliyet avantajları ve maliyet düşüşleri de sağlıyoruz. O açıdan da e, yatırımcılarımızı rekabette bir adım öne geçirmiş oluyorlar. Jeotermal enerji üretimi için gereken gaz türbinini oluşturan egzoz sistemi, yağlama sistemi, yine kontrol, bazı kontrol sistemleri, buhar enjektörü, jeneratör ve güç elektroniği aksamları da artık bugün ülkemizde üretilebilir hale geldi. Yenilenebilir enerjide tabii en büyük kurulu gücümüz hidrolik santrallerde biliyorsunuz. En çok yükümüzü çekenler H E S'lerimizde de çok önemli Ar-Ge projelerine imza atıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Elektrik Üretim Anonim Şirketimizin düzenlediği kongrede bunun müjdesini verdik. Hidrolik santrallerdeki elektrik üretiminin en kritik ve en teknolojik parçaları üç adet. Bir türbün, iki bu e, dairesel hareketi, kinetik hareketi elektriğe çevirecek jeneratör ve bunların tamamını kontrol edecek otomasyon sistemi. Artık bu üç kritik ekipmanı yerli ve milli imkanlar üretmeye başladık. Hatta seri üretim aşamasına geldik. İnşallah yakın bir zamanda Ankara'da bulunan Hasan Polatkan Hidroelektrik Santrali'ne kuracağımız yerli otomasyon sistemi, yerli jeneratör ve yerli türbinle sadece kaynağın değil, teknolojinin de bize ait olduğu yeni bir dönemin kapılarını aralayacağız. Kaynak yerli, evet, su yerli. Rüzgar kendi kaynağımızı kullanıyoruz. Yerine göre kömür kullanıyoruz, güneşi kullanıyoruz. Ama teknolojinin yerli olmadığı durumda belki enerjide bağımsızlık yolunda önemli bir, önemli bir mesafe kat etmiş olabilirsiniz. Ama teknoloji bağımsız bağımlılığınız devam ediyorsa, yarın o ekipmanlara erişimde bir takım kısıtlamalarla karşı karşıya gelirseniz yine arz güvenliği konusunda belli zorluklar yaşayabilirsiniz demektir. Onun için biz özellikle son yıllarda yerlileştirme deyince hem kaynakların yerleşmesini hem de teknolojinin yerleşmesini istiyoruz. Gittiğimiz her yerde bir motto halinde şu hususun altını hep çiziyorum. Biraz önce de ifade ettiğim gibi kaynak bizimse teknoloji de bizim olmalı. Kaynağın yerli, teknolojinin ithal olduğu bir yerde ifade ettiğim gibi enerji bağımsızlığından söz edemeyiz. Kıymetli misafirler, değerli gençler, sadece enerji alanında değil, madencilikte de teknolojinin yerlileştirilmesi en büyük hedeflerimizden birisi. Yaklaşık dört yıl önce yeni bir madencilik stratejisi hazırladık. Stratejimizin özüne de katma değerli uç ürün üretimini koyduk. Dedik ki madenlerimizi sadece ham madde olarak ihraç etmeyeceğiz bundan sonra. Burada işleyeceğiz, ara ürün, uç ürün haline getireceğiz, ondan sonra ihraç edeceğiz. Bir madeni ham madde olarak ihraç ettiğinizde bir lira kazanıyorsanız, uç ürün olarak ihraç ettiğinizde ortalama değer veriyorum, tam yirmi dört kat daha fazla kazanıyorsunuz. Bunun için gereken tek bir şey var. O da gerekli teknolojik altyapıyı kurmak. Son zamanlarda maden ihalelerimize de o açıdan uç ürünlü, uç ürün odaklı tesis kurma şartıyla çıkıyoruz. Yani diyelim ki kurşun çinko cevheri var. Bunu e, maden olarak, ham madde olarak üretme arkadaş. Bunu örneğin izabe bir tesiste, izabe tesisinde e, ara ürün, ham madde ya da daha sonraki aşamalarda uç ürün haline getirerek üretme şartını koyuyoruz. Yani yatırımcıya diyoruz ki sahayı al, madeni çıkar, daha sonra da çıkardığın bu madeni kuracağım bu tesiste işle. Uç ürün haline getir ve satacaksan, ihraç edeceksen o şekilde sat. Bugüne kadar uç ürün odaklı altın, gümüş, demir pelet, bakır, alüminyum, kurşun çinko gibi entegre izabe tesislerinde devreye aldık. Uç ürün odaklı en önemli tesislerimizden birisi de inşallah bu yıl sonunda devreye almayı planladığımız bor karbür tesisimizde vatandaşlarımıza, sanayimizde, sanayicimizde, özellikle savunma sanayinde buluşturmuş olacağız. Devreye almış olacağız. Bor karbür özellikle savunma sanayimiz için son derece kritik bir e, madde. Taktik araçlar, helikopterler, uçaklar, top namlusu, yine e, personel kıyafetleri, askeri ve güvenlik personelinin koruyucu yeleklerinin zırhlanması gibi birçok alanda kullanılıyor. Daha önce bunu tamamını ithal ediyorduk. Artık önümüzdeki yıldan itibaren iç piyasadaki bu talebi karşılayacak üretim kapasitesini devreye almış olacağız. Yine borla ilgili dört tesisimizin de temelini atacağız. Bunlardan birisi ferrobor tesisimiz, diğeri nadir toprak elementleri tesisimiz, diğer ikisi de lityum tesisimiz olacak inşallah. Eskişehir Kırka'da sıvı bor atıklarından ürettiğimiz lityum karbonat bütün testleri başarıyla geçti. Pilot tesiste üretim optimizasyonunu yaptık. İnşallah yıllık altı yüz ton üretim yapacak iki yeni fabrikamızın temelinde bu yıl içerisinde atmayı planlıyoruz. Burada yapacağımız üretim Türkiye'nin lityum ihtiyacının yarısını karşılayacak. Değerli katılımcılar, kıymetli gençler, bakanlığımız bünyesinde daha önce kurumlarımız tarafından farklı Ar-Ge projeleri geliştiriliyor idi. Fakat bunlar birbirinden bağımsız bir şekilde ilerliyordu. Bakanlık bünyesinde yürütülen teknoloji geliştirme ve Ar-Ge faaliyetlerini kısa adıyla TENMAK dediğimiz Türkiye Enerji, Nükleer Maden Araştırma Kurumu adı altında tek çatı altında birleştirdik. Burada temiz enerji, nükleer ve tabi kaynaklara yönelik çalışmaları çok daha verimli ve etkin bir şekilde yürütüyor olacağız. Bugüne kadar hidrojen teknolojilerinin geliştirilmesi, nükleer pil, yerli araştırma reaktörü, nükleer tıp, nadir toprak elementlerinin zenginleştirilmesi ve saflaştırılması, yerli kalıcı mıknatıs üretimi ve bor cevherleriyle ilgili Ar-Ge faaliyetleri de halihazırda yürütülmekte olan başlıca e, hususlardan, konularımızdan birisi. Bazılarında bunların prototip üretimine de geçtik. Bazı ürünlerimiz ticarileşti ki bizim asıl hedefimiz Ar-Ge'yi yap, rafa kaldır değil. Bu ürünleri ticarileştiriyor olmamız lazım. İnsanımızın hizmetine sunuyor olmamız lazım. Tabii bir kısmı henüz daha Ar-Ge'nin ilk safhalarında, tasarım ve laboratuvar aşamasındayız. TENMAK önümüzdeki dönemde hem yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesinde, Hem de Ar-Ge kültürüne sahip nitelikli insan kaynağının da yetiştirilmesinde çok daha fazla misyon üstlenecek.
Bir plaket takdimi yapılıyor. Efendim, kıymetli protokol, dijital teknolojilerde gelecek trendleri başlıklı üç önemli isim burada.